Okullarımızda ne yazık ki bisiklet eğitimi yok. Trafik dersi var evet ama adı ders sadece. Önem verilmeyen, sadece kaynatılan ve asılan bir ders. Tüm öğrenciler tam not alır ve geçer. Sürücü kursları da bu şekilde.
Gel vatandaş, parayı ver, ehliyeti kap.
Öyle ki ne yayaya, ne diğer araçlara, ne de iki tekerleklilere saygı var. Kurallara uymak mı? Kim takar? Öğretmen dediğin okula motorlu taşıtla gelmeli. Bisiklet de ne demek? Of, şimdi kim terleyecek değil mi? Aslında suç öğretmende değil, eğitim sisteminden çok bisiklet kullanımını yaygınlaştırmak için çalışmayan, kafayı sadece kaldırım yapmakla bozmuş yerel yönetimlerde, sürücü kurslarını denetlemeyen bakanlıkta, trafik düzenlemelerini sadece arabalar için düzenleyen trafik müdürlüğünde, bisikleti ulaşım aracı, spor olarak görmeyip sadece karne hediyesi gözüyle bakan ailelerde. E biraz da bizde. Evet çocuklar, şimdi dersimiz bisiklet. Bisikleti tanıyın. Bisikleti güvenli sürüş ilkelerine göre uygun kullanın. Sürdürülebilir yaşam ve çevre için bisikletin önemini bilen çocuklar olarak yetişin. Bizim yaptığımız hatayı yapmayın.